Topla. Topla annem topla, süpürge çalışıyor. Geliyor geliyor. Topla oyuncaklarını topla. Hah, hah, topla.
The robot is starting the cleanup.
Topla annem topla. Ben de toplayayım, sen de topla topla. Evet. Topla topla, geliyor geliyor. Hadi gel. Hadi gel diyor bak. Seni çağırıyor süpürge. Aferin annem aferin. Yoksa kara kız hepsini yutar onların. Kaldır onları annem, kaldır oyuncaklarını. Tamam topla aşkım. Ne oldu? He? Dede ne? Dede okulda, onu almaya gideceğiz şimdi birazdan abiyi. Topla sen, kara kız buraya gelip şimdi süpürecek. Senin oyuncaklarını ham diye yutar. Evet, arabanı alır yoksa. Kaldır kaldır yerden. Topla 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 annem, aferin sana. Bay bay yap anneye.
Bay bay.
Ağzını yiyeyim senin.